Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün A yüz bir Aktüel'den aldığım ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle Neutrogena'nın bu şekilde bir peeling jelini aldım. Yüz yıkama jeli ve nemlendiricisi de vardı ama onlara ihtiyacım yoktu. Ama bir peeling aldım. Ondan sonracığıma hemen bir tane lip cheek olarak hem yanakta hem dudakta kullanılabilen rengi şu şekilde bunu aldım. Bir de onun aynı şekilde e, lip gloss'unu aldım. Hemen şu şekilde. Onun da rengi üstündeki çok güzel ürünler. Bir tane de elimi yüzümü yıkadıktan sonra kullanmak üzere Selpak'ın bu ürününü aldım. Bunların hepsi bugün A yüz bire geldi. Eğer ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Direkt A yüz bire koşun. Hoşçakalın. Merhaba arkadaşlar, iyi günler diliyorum. Bugün A yüz bir Aktüel'den aldığım ürünleri sizlerle paylaşmak istedim. Öncelikle Neutrogena'nın bu şekilde bir peeling jelini aldım. Yüz yıkama jeli ve nemlendiricisi de vardı ama onlara ihtiyacım yoktu. Ama bir peeling aldım. Ondan sonracığıma hemen bir tane lip cheek olarak hem yanakta hem dudakta kullanılabilen rengi şu şekilde bunu aldım. Bir de onun aynı şekilde e, lip gloss'unu aldım. Hemen şu şekilde. Onun da rengi üstündeki çok güzel ürünler. Bir tane de elimi yüzümü yıkadıktan sonra kullanmak üzere Selpak'ın bu ürününü aldım. Bunların hepsi bugün A yüz bire geldi. Eğer ihtiyacınız varsa kaçırmayın. Direkt A yüz bire koşun. Hoşçakalın.